Merhaba sevgili hemşerilerim. Dün akşam muhtarlarla beraber yapmış olduğumuz istişare toplantısının sonrasında akşam yemeğini, iftar demeye de korkuyoruz artık, birlikte yememizin kamuoyuna yansımasıyla oluşmuş olan, bizi sevmeyen, bizim üzerimizden siyasete bunu alet etmek isteyenlere bir cevap vermek arzu ettim. Bu vesileyle benden mutlaka başkanımız bu konuya bir açıklama getirir diye de beklentisi olanlar var. Onların da bu beklentisini boşa çıkarmayayım. Değerli hemşehrilerim, içinde yaşadığımız süreç uzun ve yorucu bir süreç ve biz burada önemli rol aldık. Özellikle temizlik konusunda şehrimizin hijyeni ve dezenfekte edilmesiyle ilgili önemli ve strese insanı sokabilecek ve aynı zamanda da mali yükün altına girdik. Çok şükür elimizden geldiği kadar hemşehrilerimizin talepleri doğrultusunda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar da çoğunlukla yapmış olduğumuz bu hizmetlerden de hemşehrilerimizin memnuniyetinin geri dönüşünü alıyoruz. Kamu kurumlarını, özel binaları, iş yerlerini ve diğer binaları sürekli belli periyotlarla temizliyoruz. İşte bu yorgunluk, Ramazan'ın vermiş olduğu, açlığın da vermiş olduğu bir kısım stresle beraber dün akşam bizler muhtarlarımızla önemli bir görüşme yapma durumundaydık. Akabinden kamuoyuna vermiş olduğumuz fotoğraf biraz eleştiriye konu oldu. Değerli dostlar, olay şu. Malumunuz belediyemizin gelirleri İlbank ve kendi belediyemizin toplamış olduğu ücretlerden oluşuyor. İlbank bizim en önemli gelir kaynağımız. Bir de işte Çayeli Belediyesi'nin emlak, su ve tabela vergisinden ve ruhsatlardan oluşan bir geliri var. Dolayısıyla yaklaşık 2 aydır bizler Çayeli Belediyesi'nin kendi gelirleri olan su, emlak ve tabela vergilerinin belki %5'i kadarını toplayabiliyoruz. Bu da kendi isteğiyle gelen hemşehrilerimizden alıyoruz. Dolayısıyla yaklaşık 3 ay bu alacaklarımızı ertelemiş durumundayız. İlbank gelirlerimiz bizim sabit gelirlerimiz. Dolayısıyla bu gelirlerle personelimizin maaşını ödüyoruz. İşte geçen ay Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla belediye gelirlerinde bir kısıtlamaya, bir borçlarından kaynaklanan bir kesintiye gidilemeyeceği söylenmişti. Geçen ay bize paramız geldiğinde, İlbank paramız geldiğinde maalesef aynı rakamların kesildiğini gördük ve İlbank Genel Müdürü'ne kadar bununla ilgili bir telefon görüşmesi yaptık.
Bunun doğal olduğunu, kesintilerin vergiyle ilgili ve SGK ile ilgili borçlardan kaynaklanan kesintiler olduğunu, bizim banka kredili borçlarımız olduğunu, dolayısıyla bu kesintiyi yapmak durumunda olduklarını söylediler. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki açıklamaları da bizi zan altında bıraktı. Yani adeta yaklaşık 300 bin lira daha ek bir gelirimiz olacaktı. Bazı AK Partili meclis üyeleri bunları kendi sosyal medyalarında da istismar ederek yani işte Cumhurbaşkanımızın bu kesintileri kaldırdığını ve bunu ihtiyaç sahiplerine yardım olarak dağıtmamız gerektiğini söyledi. Aslında böyle bir realite yoktu. Çünkü kesinti olmuştu ve biz ihtiyaç sahiplerine katkı sağlıyorduk ama sağladığımız bu katkılar tamamıyla gönüllü, bizimle gönül bağı olan insanların belediyemize sağlamış olduğu katkılardı. Biz yaklaşık bir aylık Ramazan ayı içerisinde 1000'e yakın hemşerimize Ramazan'da ihtiyaç kolisi ve alabilecekleri alışveriş çekleri verdik. Dolayısıyla burada belediyemizin bir tek kuruş parasını harcamadık. Yani kesintimiz geçmiş aylarda olduğu gibi olmuştu ve biz o kesintilerden oluşan ek bir parayı da bu Ramazan'da ihtiyaç sahiplerine dağıtma durumunda olacak bir paramız zaten yoktu. Ama arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın bu sözünü hiç bizimle istişare etmeden kamuoyuna paylaşıp sanki bizi sevenlerin Çayeli Belediyesi'ne bizlere göndermiş olduğu bu Ramazan kolileri ve ihtiyaçla ilgili bu alışveriş çeklerini sanki bu paranın karşılığıymış gibi göstermeye çalışıp basitleştirdiler. Dolayısıyla o ayı öyle atlattık. İşte bu yeni ay, dün bir önceki gün İlbank'ın kesintisi ve ne kadar bir ücret bize ödeyeceğiyle ilgili beklenti içindeydik. Yani işin açıkçası bu rakamı görünce ben çok şaşırdım. Geçen ay bize 1 milyon 200 bin lira bir para gönderilmişti. Bu bizim İller Bankası'ndan toplanan vergiden nüfusumuza düşen bir para. Yani böyle hesaplanıyor. Vergi topluyor. Nüfusunuz ne kadar? O kadar bir rakamı sizin hesabınıza veriyor. Yani bu ay vergi toplanamadı. Bizim nüfusumuza düşen para 595 bin lira. Yani 600 bin lira bile değil. Bizim ortalama her ay 1 milyon personel giderimiz var değerli hemşehrilerim. Yaklaşık olarak 600 bin lira bir para geldi. 595 bin lira bir para geldi. İşin açıkçası yani bizim de yani zorlanabileceğimiz bir süreç oluştu ve tabii bahar geliyor ve iş mevsimi geliyor. Muhtarların bizden çok ciddi talepleri var ve bunların talepleri noktasında ilçemizde tek açık mekan olan hizmet içi, kamuya ait bir kurum, bir sosyal tesis. Burada zaten bizler bir hayırseverimizin de katkılarıyla sağlık çalışanlarına orada yemek organizasyonu yaptık. Dolayısıyla başka da bir mekan olmadığı için sağlık çalışanlarının Bulunduğu mekanda bir masayı da muhtarlarımızla beraber Çayeli Belediyesi'nin önümüzdeki günlerde yapacağı hizmetleri anlatmak için bir araya geldik. Yani 595 bin lira paramız var. 1 milyon giderimiz, personel giderimiz var sadece, diğer giderleri saymıyorum. Bu durumu onlara izah etmek durumundaydım. İşte tabii ki bunu durumu ifade ettikten sonra bizim geleneksel olarak yapmış olduğumuz hep bu tarz toplantılardan sonra özellikle yemek yenir veya çay içilir. Dolayısıyla Ramazan olması itibariyle biz iftar demiyoruz. Toplantının sonucunda bir araya gelmişken tekrar dağılıp evimize gideceğimize oraya girerken de hijyen kurallarına uyarak orada da belli mesafelerde oturarak, ki bu fotoğrafta belki doğru açıdan alınmış olsa daha net gözükecek. Bu tarz bir fotoğrafta farklı bir algı oluştu ve bunun üzerinden bizi eleştirmek, bizim şevkimizi, çalışma azmimizi kırmak, siyaseten bizi linç etmek için adeta dün gece bir operasyon yapıldı. Yani olabilir, biz siyasetçiyiz, insanlar bizi eleştirir, bu onların da en doğal hakları. Değerli hemşehrilerim, sizin 1 milyon personel gideriniz var. Yaklaşık beklentiniz 1 milyon 200 bin lira gibi bir para, 200 bin lirayı hizmette kullanacaksınız. Dolayısıyla size gelen para 595 bin lira. Şimdi sizin muhtarlarla beraber toplantının sonunda, yani o stresle biz de yani oradaki düzeni çok da dikkate almadan, belki de fotoğrafla ilgili kısmını çok dikkate almadan, siyasetçiyiz, her bulunduğumuz ortamı fotoğraflandırmak, bununla ilgili bir çalışmamızı, bir istişaremizi kamuoyuyla paylaşmak durumundayız. Yani biz değerli hemşehrilerim zaman zaman bir araya geliyoruz. Hemşehrilerimizle, çalışanlarımızla, temizlik, zabıta, altyapı, fen işleri çalışanlarımızla bir araya geliyoruz. Bu bir araya gelişlerimiz malumunuz sosyal mesafe dediğimiz fiziki mesafe ve dolayısıyla hijyen kurallarına uygun maskeyle bir araya geliyoruz. Bazen şu anda olduğu gibi de vermiş olduğumuz demeçte maskesiz demeç veriyoruz. Çünkü bu ortamda ben bir kameraya karşı konuşuyorum. Burada maskeyi gerektirecek herhangi bir durumda yok. Değerli hemşehrilerim, evet biz stresli anlarımızda farkında olmadan yapmış olduğumuz ama açıyı tespit edemediğimiz bir fotoğrafı paylaştığımızda hurra biz başkanı linç edelim. Yani başkanın evet belki onu da yani Ramazan'ın yorgunluğu, işte iftarın getirdiği şey, içinde bulunduğumuz muhtarlarla sohbetimiz gözümüzden kaçmış olabilir. Yani biz de insanız. Yani biz de etten ve kemikten yapılmışız. Ama Yani biz toplumda fedakarlık yapması gereken kişiler, sağlık çalışanları malumunuz işte hastanelerde fedakarane hastalara temas ediyorlar eldivenle ve işte maskelerle. Biz de yeri geldiğinde bu riskleri almak zorundayız. Yani bu riskleri alırken de şunu söylüyoruz. Çayeli hemşerilerimiz için bir İsmail değil, bin İsmail feda olsun diyoruz. Bizi daha anlamlı konularda uyarın. Yani linç etmeye çalışmayın. Yani neticede biz de bu şehrin bir evladıyız. Yanılmış olabiliriz. Farkında olmadan açı ayarlayamayabiliriz. Dolayısıyla bu Ramazan gününün birlik, beraberlik ve dostlukla iç içe olması gereken bu günlerinde kırıcı olmamak, sevgi ve saygıyı önde tutmak gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah bayrama kavuşacağız. Cenab-ı Allah hepimizi sağlık, sıhhat içerisinde bayrama kavuşmayı hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olun.